Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Balık burcu senin için Ağustos ayı bakımı yapıyoruz. Haydi bakalım Ağustos ayındaki gelişmeleriniz neler olabilir? Görüntülere göre şöyle güzel bir yorum yapalım. Hazırsanız tabii ki başlayacağız. Niyetler tutulduysa kaldırıp şöyle bir bakalım. Yani bir süreç için zaten bir karar almışsın. Bir şeyden yolunu ters tarafa doğru çevirmişsin. Belki hani bu sizin kararlarınız dışında gelişen bir durum olabilir. Ama her ne kadar iki durum, yani evet buradan bir ayrılmak, kopmak, iki kişinin belki ayrımı, belki bir iş yerinden ayrılma, belki herhangi bir durumu bitirmek, bir başkasına başlamak sebebiyle değişik bir artık başlangıç yapma ve burada bulunma durumun var. Ama belki de bazı zıtlıklar yaşıyorsun ama o zıtlıklardan doğan güzel bir dönem var. Bakın burada bir dünya etkisi var. Nar şeklinde de çıktı. Yani senin için dengesiz bir süreç olabilir. Belki hayatın dengesini kaybettiğini düşünüyorsun ama burada doğacak bir durum var. Burada kazanacağın, öğreneceğin, tecrübe alanına dahil edeceğin şeyler var. Nar etkisi güzel. Yani iki kişi birbirinden kopmuş da olabilir. Belki artık ortak çalışılmak istenmiyor ya da ilişkisel olarak çabalarınızın boşa gittiğini düşündüğünüz biriyle böyle yolları ayırdınız. Yani tabii bu ayrılık hani dünyevi formda yaşanan bir illüzyon diyoruz ya. Yani gerçekte o kopuşlar yaşanmamış olabilir. Halen bağlar korunuyor olabilir ama şu an hani bir kendinize, bir ilişkiye belki nefes aldırmak için bu durumu bilinçli yapıyor olabilirsin. Ya da karşı tarafın isteği üzerine sen de artık bir şeyler kendi yolunu çizmiş olabilirsin. Ama dediğim gibi burada bir nar etkisi büyük. Bir durumdan sonra, yani belki acıdan doğacak yeni bir dönem var. O nar bolluk, bereket olarak geliyor. Dünya şeklinde de geldiği için şartlar değişecek demek bu. Bunu söyleyelim. İçinde bir boşluk duygusu var olabilir ama bu yerini sonrasında rahatlama olarak tamamlayacak bir enerji gibi. Yani o boşluk yerine böyle daha rahat olduğunuzu hissedeceğiniz bir yani bir değişim var orada diyeyim. O şekilde bir görüntünüz var.
Evet, o kadar büyük bir vaziyette çıktın ki. Şimdi şey istiyorsun. Evini alıp bir yere götürmek, istediğin insanla bir yere gitmek ya da işini değiştirmek istiyor olabilirsin. Upuzun bacaklı, böyle çok güzel bir gövdeye sahipsiniz. Bacaklarınız uzayıp gitmiş. Demek ki bazı yerlerde çok çaba vermişsin. Uzun zamanlar çalışmış olabilirsin. Uzun soluklu bir ilişkin var olabilir. Hani onun ardından sonra gelen bitişler seni üzmüş olabilir. Ama burada o çatıyı, o çatılı yeri, yani o bir düzen demek, o kurduğun bir şey demek. Evin demek, yuvan demek, işin demek, kariyerin demek, sağlığın demek belki. Onu elinden, o diktiğiniz yere böyle tekrardan hangi yere oturttuysanız onu oradan söküp alıp götürme haliniz var. Değişiklik var. Yer değişimi. Evet, böyle bir durum. Yani belki hani hayat gereği müdahale edilemeyen şeyler var olur ya, öyle bir akışla da uğraşıyor olabilirsin ama burada yine de o var ettiğin şeyi çekip götürmen yine seninle kalacak bazı durumlar. Yani avantajlı durumlara sahip olabileceksiniz. Bunu söyleyelim. Avantaj var. Ve seni tamamlayıcı etkiler var. Ve yine şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Senin için başa çıkılması zor bir faktör varsa, eş gibi, dost gibi, inatçılık yapılan bir durum olabilir. Belki işte maddesel bir durum. Bunların üzerinden çok güzel şekilde gelebileceksiniz. Yani mevcut bedeniniz çok büyük çıktı o çatıya göre. Demek ki sen şu an, yani o zamana göre o yaptıklarının şu an 2 katını, 3 katını, 5 katını göze alıp daha fazlasını da yapabilirsin. Evet. Yani Ağustos enerjisinde büyük bir enerji, büyük bir patlama böyle senden. Dışa yönelim, açılım, melankolik bir ruh hali varsa ondan çıkış var bir kere. Yani ben daha fazlasını yapabilirim enerjisi. Ya da ben daha önce bu enerjilerden geçtim. Bu yokluklardan ya da bu sıkıntılardan, bu acıdan geçtim. Yine halledebilirim enerjisi var. Güzel o büyük olmak orada. Niyetler tutuldu. Haydi akıtalım burayı.
Evet, yavaş yavaş böyle geliyor. Sizi üzmeyecek şekilde, sizi çok bekletmeyecek şekilde hayatına niyetlerin inşallah akıp geliyor diyelim. Yani o kadar büyük bir kalp çıktı ki. Yani duygusal dünyanızda bir takım şeyleri nereye gitseniz götürüyorsunuz. Bakın ister dış ortamınızda bir takım maddesel şeylerle uğraşın, farklı kimselerle uğraşın. Senin duygusal dünyan apayrı. İstediğin şeylerin çok farklı olması ve senin bunu her yere götürüp içinde bunu hissetmen var. Yani ait olduğun bir yer var belki. Belki orada bulunma isteği var. Ya da bastırdığın bir şeyler var kalbinde. Henüz açığa çıkmamış şeyler. Bunları açığa çıkarabileceksiniz. Bu eğer platonik bir insanın enerjisi ise karşılık görecek sevdiği kişiden. Ya da aşk anlamında karşılık, duygusal anlamda karşılıklar göreceksiniz. Evet Balık Burcu. Şimdi senin için bir de tarot yorum yapalım. Evet, biraz böyle geceye kaldı bakımınız. Saat böyle 11'e doğru gidiyor. Hadi bakalım. Eril dişilden de alalım.
Evet, şimdi sevgili dostlar bir parça ego enerjisi altta çalışıyor. Yani ego yapılan şeyler var. Bundan dolayı iki kişi bir araya gelemiyor. Ortak noktada buluşamıyor. Ortak paydada buluşamıyor olabilir. O egolu durumlar sonrasında yerini daha değişik, daha ılımlı bir ortama bırakacak diyelim. Burada tek başınıza girdiğiniz bir mücadeleniz var. Direnç gösteriyorsun, sabır gösteriyorsun. Bunu söyleyelim. Bazı şeyleri çoğu kez sıfırdan başlatmışsın. Böyle bir durum var. Sana göre hani şöyle bir şey olabilir. Başarılı olduğunu düşündüren bir durumun, yani işte ben bu konuda başarı kazandım falan gibi düşünürken ya da her şey çok iyi giderken birdenbire hani bir durumun olayınızı alt üst etmesi söz konusu olabilir. Ama şöyle baktığım zaman bakın her yerde maddesel durumlarınızda bir gelişme, bir ferahlama var. Eliniz bol bir insan olarak çıktınız. Dağıtma enerjisi var, paylaşma enerjisi var. Ve maddi anlamda da feraha erebileceğinizi ya da feraha erdirecek maddi durumlar içerisinde bulunabileceğinizi söyleyelim. Yıldız enerjisi, bir kişiyle yıldızın artık uyumlanıyor, barışıyorsunuz. Terazi kefeleri zaten dengelenmiş. Adalet bekliyor olabilirsin. O adalet sürecini de yakalayacağınızı düşündüren şeyler var. Tabii bu arada maneviyatınızın gelişip büyüyüp, yani başlayıp gelişmesi, büyümesi hali söz konusu. Şimdi şöyle bir şey gelmiş. Biraz önce de bir yorum yaptım ya. Gerçek bazen sıcaktır, bazen de soğuk. Böylece ruhani yanımız zahir olur. Yani bir şeyleri öğrenmek her ne kadar kalp için acı verse de ya da sizin bir takım durumlarınızı böyle bozsa da yani ondan da öğrenebileceğin, dedik ya, tecrübe alanına dahil edebileceğin şeyler var. Ama yani çok can yakmayıcı şeyler. Çünkü bu yollardan çoğu kez geçmiş bir insan olarak çıktınız. Ve bir şeyleri yanlış yorumluyor olabilirsiniz. Hani şey vardır ya, gerçek yanılsamaların ötesindedir ya.
Ve Joker kart. Bu yani şu kartların dizimi diyor ki size yeni olaylar hayatına girebilir. Yeni bir ilişkinin habercisi ya da var olan ilişkinizde hani belki bir bebekle yeniden canlanma olabilir. İş hayatınızda da yeni bir tecrübe alanına girme haliniz. Birikiminiz olmasa da öğrenme isteği ve merak sayesinde uyum sağlama haliniz söz konusu olacak burada. Evet. Manevi açıdan böyle hamlıklar yaşıyorsan ermiş kartı geldi. İnşallah o hamlıkları üzerinden atıyorsun. Bunu söyleyelim. Daha etkin olacaksınız. Daha lider yönleriniz açığa çıkacak. Evet. Böyle bir durumunuz var. Ve hani artık bir fırsatı elinize geçireceksiniz bakın. Böyle bir dur hani durup durup turnayı gözünden vurmak vardır ya, öyle olacak gibi. Sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız. Evet, bu iki insan birbirinin ruh eşi. Yani bir elmanın iki yarısı gibi ama bazı sebeplerden dolayı sıkıntılar var olmuş gibi. Ego çatışmaları olabilir. Karşı taraf bencil hareket etmiş olabilir. Ve çoğu kez hani bu ilişki için sadece kendinizin mücadele vermiş olduğunu hissetmiş olabilirsiniz ama bu bir şeyin bitişi değil. Bu hatta bazı şeylerin başlangıcını da taşıyor. Bakın her ne kadar bu insanla yollarımızı ayırdık deseniz de bir kısmınız için belki de hani bir belirsizlik var bazı durumlar için. Belki de ileri götüremiyorsunuz işi. Bakın burada o köprüler yıkılmıyor. İster konuşun, ister konuşmayın. İster hani iletişimsiz olun. Yani belirli ölçüde zaten bazı seviyeler aşılmış. Yani bir sözüyle, bir durumuyla bu insan sizi tekrardan böyle etkileyecek, etkisi altına alacak. Ya da bu iki insanın yıldızı barışacak. Eğer ki işte eski eşimde, eski partnerimde ciddi düşünüyorduk, evlilik yolunda adımlar atmaya karar vermiştik vesaire böyle düşünülüyorsa bakın yuva, kurulu bir yuva var. Ve o çatıyı, o ilişkiyi bakın orada elinize söküp götürdüğünüzü söyledik bir yere.
Yani bu ilişki için yeni yollar keşfedilecek. Onun haricinde yani yer değişikliğiyle birlikte mekanca uzaklaşmışsanız tekrardan bir araya getirebilecek bazı faktörler, bazı hayat durumları, hayat şartları mevcut gibi göründü sevgili dostlar. Evet, yani bu ilişkinin önü açık. Sizler için yorumumuzu yaptık. Tabii ki neşeli, mutlu, keyifli kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.